Merhaba arkadaşlar. üç dört beşten deneme çözüyoruz. yirmi ikinci denememiz kimya denemelerini, T Y T denemelerini çözüyoruz. Buyurun başlayalım. İlk sorumuz. Bir kristal katı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu katı madde aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Kristal katı. Kristal katılar kaça ayrılıyordu? dörde ayrılıyor bunlar. İsmen biliyor olmalıyız. İyonik kristaller, metalik kristaller, moleküler kristaller, bir de ağ örgülü veya kovalent kristaller dediğimiz kısımdır. Kristaldeki birimleri bir arada tutan kuvvetleri kovalent bağlardır. Kovalent kristale giriyor. Zaten bunun içinde ne var? Elmas var, grafit var veya kum dediğimiz şey var. Elektriği iletmez. Şimdi çinko metaliktir. Metalik kristale girdiği için attım bunu. NaCl iyoniktir. İyonlar bir araya gelmiş. Şeker molekülerdir. C altı H on iki O altı gibi glikozu alırsam moleküler oldu bu. Bu arada grafit elektriği iletir. Daha önceki eski yılların bir sınav sorusu. Hatta grafitin karbon atomları çift tek tek. Burada zayıf pi'lerden dolayı, zayıf pi bağından dolayı elektrik akımını iletir. Burası o zaman ne oldu? Cevabım oldu. Elmastır, kovalent kristaldir ve elektriği iletmez. Buyurun dokuzuncu sorudayız. Temel halde bulunan X, Y, Z element atomlarının birinci iyonlaşma enerjileri arasında Z, Y, X ilişkisi bulunmaktadır. Buna göre Z, Y, X, Y, Z elementlerin periyodik sistemdeki yerleri hangisi gibi olabilir? Şimdi Z, Y'den eğer ben burayı sekize alırsam olabilir dediği için olabilecek tüm durumları düşünüyor olmalıyım. yedi A, altı A. Bu olabilir. Bunda sıkıntı yok zaten. ikiye baktım. Z, X, Y. Şimdi ne olması lazım? Y'nin X'ten. Eğer ben burayı beş A alırsam, burayı altı A alırsam, burayı yedi A alırsam Z en büyük olacak. Sonra Y, sonra X. Bu da olur. Şuraya baktım. Z, Y, X böyle bir şey olabilir. Y'ninki zaten X'ten büyüktür. İyonlaşma enerjisi nasıl artıyor? Böyle böyle artacaktır. İstisna üç aşağı beş yukarı durumlarımız var. E, Z en sağda olduğuna göre bu da olabilir. dokuzuncu soru için doğru cevabım ne oldu? E seçeneği oldu. Buyurun. Aşağıdakilerden hangisi sert suların özelliklerinden biri değildir diyor. Bu tarz şeyleri bence notlarınıza iyi almalısınız. En azından çalışma babında size hani yardımcı olur. Sözel kısımlar. Suyun lezzetini bozar ve ağızda acımsı bir tat bırakır. Doğrudur. Sert suların özellikleri. Yıkanan kumaşları yıpratır, ömrünü azaltır. Doğrudur. Elektrikli ev aletlerinin rezistanslarında kireç birikimine neden olur. Doğrudur. Temizlikte daha az sabun tüketimini sağlar. Patladı burası. Ne kadar sertse sabun tüketimi o kadar fazla olur. Onun için çamaşır makinelerine yumaş, yumuşta, yumuşatıcı şeklinde kalgon dediğimiz maddeler konur. Önce suyu alır makina.
Onu önce bu yumuşatıcıyla devri daim yapar. O yumuşamış su, içinde kalsiyum, magnezyum azalmış su deterjanı alıp makinede devri daim yapar. Kireç birikimi tortulaşma nedeniyle enerji tüketimini arttırır. Doğrudur. Buyurun on birinci sorudayız. bir mol kalsiyum hidroksit bazdır. Sönmüş kireç. Sulu çözeltisiyle bir mol H N O üç içeren sulu çözeltinin tamamı boş bir kaba karıştırılıyor. Vallahi şunu yakalamalısın. Bak bunun tesir değeri bir olduğu için hidrojenin molü ne oldu? bir oldu. Halbuki bunun tesir değeri iki olduğu için hidroksitin molü ne oldu? iki oldu. O zaman elimde hidroksitin molü hidrojenin molünden daha büyüktür. Aynı değil bunlar. Buna göre hangileri doğrudur? Kimyasal değişim gerçekleşir. Doğrudur. Asit baz tepkimeleri kimyasal değişimdir. Son durumda ortamdaki hidrojen iyon sayısı O H iyon sayısına eşittir. Yanlış. Ortam ne dedik biz? Bazik dedik. Bazik olduğuna göre hidroksit iyonu sayısı hidrojen iyonu sayısından fazladır. Bak burada bir nefes al. Niye fazla? Tesir değeri iki olduğu için buradan gelen hidrojen ve hidroksit iyonları sayısı aynı değildir. Oluşan tuzun adı kalsiyum iki nitrattır. Bu da yanlış. Çünkü C A dediğim şey kimdir? Kalsiyumdur. Kalsiyum hangi grupta? iki A'da. iki A'da olduğu için sabit değerlik alır. Eğer bir metal sabit değerlik alıyorsa parantez içinde bu Roma rakamını falan kullanamayız. E adı ne olacaktı? Kalsiyum nitrat olur. Oluşan tuzun adı kalsiyum nitrattır. Formülü ne? C artı iki O N O üç. Acele ettik, şurayı düzeltelim. N O üç nitrat eksidir. Bunları çaprazladığım zaman C N O üç ikidir. O zaman hangisi doğrudur? Doğru cevabım on birinci soru için A seçeneği oldu. Buyurun on ikideyiz. Böyle şekilli bir sorumuz olmuş. Bakalım. Sabit basınç altında ısıtılan saf bir maddenin, saf madde demek ya elementtir elimdeki ya da nedir? Bileşiktir. Saf madde bu. Fiziksel halleri şekilde gösterilmiştir. Eksi on derece, eksi on derecede katı. Eksi otuz derece özür. Eksi otuz derecedeyim. Demek ki şu bölgelerde katı. Onu biliyorum. Devamında da katı olabilir de ama en azından eksi otuz ve daha düşüğünde katı. altmış derecede ne olmuş? Bu sıvı olmuş. yüz on derecede nedir? Buhardır. Yani burasını aslında kafamda tamamen soruyu oturttum. Hangileri maddeye ait olabilir? yirmi beş derecede almışım. yirmi beş derecede aldığıma göre sıvı olabilir burada. Bir kez hal değiştirmiş. Yani şöyle baktım.
doksana geldi. Evet, bu yüz onda buhar da doksanda kaynama olabilir. doksanda kaynayıp yüz onda buhar biri olabilir. doksan esprisi ne? Kaçta kaynadığını bilmiyorum ki ben. doksanda kaynıyor olabilir bu. Eksi yirmi. Burada katı olabilir. Ama altmışa dikkat edeceğim. altmışta sıvı mı bu? Evet. altmış derecede. Geldi sıfırda kaynadı. Bunu su gibi çizmiş. E, su gibi değil tabii. yüz onda hal değiştiriyor. Burada hepsi buharken hali yüz on olabilir. Bu da doğru olabilir. Eksi kırk katı. Ne yapmış? Eksi on olabilir. Ama yüz yirmi, yüz onda bir sabit gitmesi gereken yer vardı. Oraya atladığı için bu yanlış olmuş. Doğru cevabım ne oldu? bir ve iki oldu on ikinci soru için. Biraz dikkat isteyen bir soru aslında. Bir karışımı bileşenlerine ayırmak için aşağıdaki işlemler sırasıyla uygulanıyor. Bu karışım özelliklerden hangisi olabilir? Suda çözme ve süzme. Eğer süzme yapıyorsam, süzme yapıyorsam çözünmeyen bir katı var. Çözünmeyen katı. Suda çözüp bu işlemi yaptığıma göre bir de ilk başta karışımda çözünen bir şey olmalı. Bu çözünen basit damıtma ne demek? Bir katı bir sıvı olacak. Yani elimde katı sıvı homojen bir şey olacak ki basit damıtma yapalım. Ne gibi mesela? Şekerli su veya tuzlu su. Kafamda bunlar var şu an. Hangisi olabilir? Çay şekeri, yemek tuzu olmadı. Biri çözünmeyecek. Yani çözünmeyen ve çözünen bir şey olmalı. Naftalin kum X'te çözülmüyor. Naftalin bu arada hidrokarbondur, apolardır. Etil alkol naftalin olmadı. Katılarım olacak. Kum çamaşır sodası D seçeneğidir on üçüncü soru için doğru cevabım. Çünkü kum çözünmez suyun içinde. Çamaşır sodası dediğim şey sodyum karbonattır. Zaten kullanacağıma göre çözülmesi lazım. Zeytinyağı etil alkol zaten değildir. Güzel soruydu. Buyurun on dört. Hangileri arasında ilişkisi vardır diyor. Eşit sayıda hidrojen atomu içeren. Şimdi şöyle yapalım mı? Burada hidrojenim dört. Burada kaç? altı. Eşit sayıda hidrojen varsa C H dört ve C iki H altı, bunun başına üç yazsam, bunun başına iki yazsam. Yani burasını üç mol alsam, burayı da iki mol alsam olur. Çünkü üç ile dört on iki yaptı, iki ile altı on iki yaptı. Hangileri arasında C H dört büyüktür C iki H altı ilişkisi vardır diyor. Molekül sayısı. Molekül sayısı mol sayısı ile orantılıdır. E, mol sayısı daha büyük olduğu için bu sağlar. Atom sayısı. Atom sayısını şöyle yapıyorum. üç çarpı beş, bir bundan dört bundan beş yaptı. Kaç yaptı? on beş mol atom yaptı. Alttaki için konuşalım. Bu iki, altı daha sekiz. iki çarpı sekizden on altı mol atom yaptı. Bunu söyleyemeyiz. Peki Kütle. Kütleye bakacak olsam şöyle bir yorum yapalım. Burada karbonum üç. Burada karbonum ne? dört. Alttakinin karbon sayısı üsttekinden daha fazla. E ama hidrojen, hidrojenleri zaten eşit vermiş bana. Veya M A'larını sayar. Birini üç, biri iki ile çarparsam alttaki daha büyük çıkıyor. Eğer hesaplarsanız burası üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram yapar. Yaklaşık yani seçtiğim sayıya göre. Burası ne yapar? iki çarpı otuzdan altmış gram yapar. Yine üstteki daha büyük olmadığı için doğru cevabım ne oldu on dördüncü soru için? A seçeneği oldu. Böylece sonuna geldik. Bir